E, merhaba sevgili öğrencilerim. E, bugünkü dersimizde şimdi devam ediyoruz. dokuzuncu sayfamızda e, farklı yaprak çizimleri üzerinde artık bu zarif bir şekilde öğrendiğimiz ana karakter dediğim mesela A, diğerleri arkadan önden çıkacak. Gonca gül, tirfil ve kıvrım dalların yerleştirilmesini öğreneceğiz ve bunların nasıl çizildiğini öğreneceğiz. Ee, ama her derste yaptığım gibi öncelikle hemen bir şey e, tekrar etmek istiyorum. Biz bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Biz bir önceki dersimizde arkadaşlar farklı yaprak çizimlerinde arkalı önlü duruşları ve ne demiştim? Önce saz yolu yaprak mantığında uzun ve zarif uçları ve tatlı tatlı yuvarlak kafaları olan yaprakları öğreniyoruz. Bunu saz yolu ekolünde birçok tasarımımızda kullanacağız. Sonra kılıç uçluları, tombalak kafalı yaprakları kullanacağız demiştim. Ee, şimdi bu yaprakları öğrendiğimiz bu tatlı yaprakları yavaş yavaş arkalı önlü formlara geçireceğiz demiştim bir sonraki derste. Ve yavaşça arkalı önlü formları öğrenmiştik burada. Hatırlarsanız bu bizim bir önceki dersimizdi. Şimdi hemen bunu yerine alalım. Sonra bugünkü dersimize geçelim efendim. Şimdi biz bugün e, farklı yaprak çizimleri üzerinde sağa doğru dönüşlü, sola doğru dönüşlü veya sağa gidip tepesi sola doğru dönen gibi estetik e, yapraklarımızda önce bu yapraklardan birini isterseniz çizelim. Ondan sonra bakın sayfanın altına doğru gidiyorum. Şöyle göstereyim, tekrar göstereyim. Şöyle efendim. Bakın farklı yaprak çizimleri üzerinde gonca gül, e, tirfil, kıvrım dallar ve salyangozların yerleştirilmesi. Buradaki bu minik e, pençlerin artık biraz sonra zaten ne olduğunu şurada anlatacağım size. Şöyle sayfanın altına doğru gidiyorum. Bakın bu e, estetik ve zarif yapraklarımın sağa doğru gitmiş, sağa gitmiş, sola dönmüş yapraklarımın, sola doğru gidip sağa dönmüş yapraklarımın üstündeki tezyinatları öğreneceğiz. Sayfamın bütününe de şöyle bir bakalım efendim. Şimdi başlayalım. Önce bir tane e, Yaprağımızdan bir tane çizelim. Sonra nasıl e, veya çizdiğim yaprakta da hemen gösterebilirim size. Şöyle tekrar çizeceğim. Hem de sizin e, daha rahat hatırlamanızı ve öğrenmenizi istiyorum. Her seferinde ben işimi severek yapıyorum. on kere de tekrar edebilirim. Önemli olan sizin doğru bir şekilde bunu e, anlayabiliyor olmanız ve benim anlatabiliyor olmam. Orta damarımı koydum efendim. Şöyle bir tık da yukarı kaldıralım kağıdımızı size doğru. Şunu da bir tık çekelim. Başlığı da okuyup takip etmenizi istiyorum çünkü. Gonca gül, penç ve tirfilleri ekleyeceğiz. Önce orta damarımı çizdim. Şurada tatlı, bakın tahta kalemle yeni çiziyorum demiştim. Sonrasında sıfır beş ve sıfır yedi, sıfır yedi, sıfır beş, sıfır üç diye alışın yavaş yavaş dedim. Yaylarımı çizdim. Elimi takip edin. Şimdi sağa doğru başlamak istiyorum ben. Evet, başlayalım. Sağ. V'ye gidiyorduk, hatırlıyor musunuz? Ve tatlı bir V mesela uzuyordu baklava dilimindeki gibi. Her seferinde bunları size tekrar tekrar anlatıyor olacağım. Sağ bütün bitirebilirim arzu edersem. Her biri kolunun altından çıkıyor. Omurgalarıma değmiyorum. Gördünüz mü? Tatlı bir yuvarlak. Solu gidiyorum. Omurgaya değmiyorum. Omurgaya değmiyorum. Omurgaya değmiyorum. Gördünüz mü? Şunda bir tatlı kabalık oldu. Sevmedim hocam burayı. Hemen temizleyelim. Demek ki senin göz ölçün yerine oturmaya başladı. Bakın burası esniyor. Burası ne yapıyordu? Kendi içinde büzülüyordu. Şimdi ben bunun kafasını koyuyorum. Evet. Ve bunun kafasında şu alanın üçte biri kadar bir tatlı e, iki noktadan katlanan yapabilirim. Bu benim elimde. Şimdi geldik süslemelerine. Biz öncelikle penç, e, sonrasında gonca gül, sonra tirfil, sonra kıvrım dal, üç nokta ve benzeri tezyinatları, tezyinatları farklı yapraklarda, farklı yapraklarda öğreneceğiz. Şimdi farklı yapraklarda, farklı yaprak çizimleri üzerinde penç, gonca gül, tirfil e, gibi konuştuklarımızı öğrenmeye başlayacağız dedik. Ben şu alanda e, arkadan bir yaprak daha geldiğini düşünüyorum hocam. Bunu üçlü bir yaprak düşünüyorum. Tasarımımın e, bir serbest tasarım bir işiniz var. Mesela bu bir A dört kağıt ve e, şöyle bir dakika şöyle alarak göstereceğim. Şöyle bir A dört kağıt çizeyim hemen buraya. Tamam mı? Bu A dört kağıtta serbest bir tezhip eseri yapacaksınız. Yukarı doğru ben bir yaprak istiyorum hocam. Sonra bu böyle kırmalı, bunu içeri dönmeli, güçlü. Belki burada bir tane daha olabilir. Sonra burada böyle bir yaprak gelebilirim. Sonra bir daha burada gelebilirim. Şimdi bu benim çizgisel taslağım farkındaysanız. Ben bunun üstünde bu yaprakta bunların her birinin yaprak olduğunu düşünün. Tamam mı? İri dişli yapraklar, böyle tatlı büyük yapraklar. Sonra uçlara doğru bunlar incelecek. Böyle büyük bir yaprak olacak bu. Bunun burasında bir çiçek görmek istiyorum hocam. Ee, önündekinde işte e, bu gonca denilen e, kitapta görmüştüm ama ne olduğunu bilmiyorum. Evet, bugün öğreniyoruz. İşte o gonca dediğimiz gonca güller çiçeklerin naturalist ve e, özellikle yarı stilize, e, Yaradan'a aşkla biz doğadaki her resmettiğimizi tabii ki ona aşkla en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz ama bazılarında e, ufak tefek de hem kendi nazarı olsun hem de bu bizim kulluğumuzla alakalı diye değişiklikler yapıyoruz. Ve özellikle de bu sebeple bu bilinçten çıkmış yarı stilize dediğimiz o efekti bize veren, yani onu bize hissettiren e, ama tamamen aynı olmayan e, çiçeklerimiz var e, veya naturalist diye de geçebiliyor. Bunları da konuşacağız. Şimdi biz buradaki gonca gül adını yazalım buraya. Gonca gül ya da G harfiyle kısaltabilirim. Penç. Penç neydi arkadaşlar? Tepeden bir çiçeğin özellikle de beş yapraklıysa e, görünen ve çizilen hali demiştim hatırlarsanız. Böyle küçük bir ders aralarında da bunu konuşmuştuk. E, birinci dersimizde çizimleri yaparken çünkü tepeleri nerelere çizeceğiz diye size dersi anlatıyordum ve tepe noktalarına çizdiğim buraları e, anlatırken pençleri de söylemiştim. E, hataylar daha sonraki ileride öğreneceğiz demiştim. Şimdi bu konuştuğumuz penç, yani yuvarlak içindeki aldığımız beş yapraklıysa bunun üç yaprağını ben dala şöyle şu dala buraya yerleştirebilirim.
Şimdi başka nasıl süslemeler, tezyinatlar? Zaten orta damarı konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Birçok farklı tezyinatları ekleyeceğim demiştim. Değil mi? Orta damar. Orta damar. Mesela bu orta damarın üstünde e, Rumi, e, bu formu da sonra öğreneceğiz. E, formlu bezemeler ya da orta damarda bulutlar mesela. Bunlar hep ileride öğreneceğimiz. Ben şimdi e, tezyinatlarda neler yapıyoruz diye başlıklar halinde söylüyorum. Peki başka en önemli şey arkadaşlar, burada kendi içine devam eden bir dal birdenbire küçücük bir, sanki bu özellikle asma yapraklarında çoktur bu. Dikkat edin, yeşil uzun incecik böyle, hatta çocukken alıp yemişsinizdir mutlaka. İşte bunun adı kıvrım dal. Kıvrım dal. Peki ben bu kıvrım dalı nerelerde kullanabilirim? İri bir güçlü tasarım yapıyorum. Orada büyük bir kıvrım dal istiyorum. Böyle. Evet, olabilir. Bu sizin tasarımınızda sizin göz ölçünüzü rahatsız etmeyecek ölçüde her yere koyabileceğiniz bir tezyinat. Peki kıvrım dal haricinde neyim var? Diyelim ki burada benim bir gonca gülüm var. Biraz sonra çizmeyi öğreneceğiz. Bunun altında mini minnacık bir dal bıraktım. Bu da kıvrım dal gibi hocam. İşte bu kadar küçüldüğünde bunun artık ismi tirfil arkadaşlar. Tirfil. Tirfili ben ister giderim ve kendi içinde minik bir boşluk yaratarak geri dönerim. Bakın havalı. Gördünüz mü? İstersem giderim, tatlı bir koyu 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 noktaya gidecekmiş gibi ve tatlı bir geçişle bırakırım. İstersen direkt nokta gibi gösteririm onu. Biraz daha kıvrım dala benzeterek. Veya tirfilde bakın bunu ilk derste öğrenmiştik, hatırladınız mı? Sağa git, sola git, tepe noktalarını. Tekrar edelim. Hemen bakın. Gittim. Gördünüz mü? Veya bunların minicik boşluk alanlarında da böyle göreceğim. Bir de üç noktadan konuştuk. Ben bunu her türlü e, klasik tezhibin içinde zaten kullanacağım ama şu anda serbest tasarımlı saz yolu yapraklarımda veya serbest yapraklarla oluşturulmuş bir e, formsal tasarımlı işte de bu üç noktayı kullanıyor olacağım. Bir de tirfillerin kendi içinde bakın oyunlar oynadığı durumlar var. Bir daha göstereyim. Gördünüz mü? Sanki birbirlerine e, iki yunusun e, suyun içinde oyun oynaması gibi. Öyle de düşünebilirsiniz zarif. Şimdi hemen elimizi kaldıralım buradan.
Ve sayfamızdan bakalım tekrar. Şimdi tekrar ederek de birlikte gidelim. Penç. Arapça beş anlamına gelen penç, e, özellikle tepeden bakılınca tam tepeden çizilen beş yapraklı anlamındadır. E, bunu sonra Hataylar dediğimiz Hıtayi asıl okunuşu ama Hatay'ı de kullanıyor öğrencilerim. E, sorun yok. Tezhib ve tesip kelimeleri gibi. E, Hıtaylar'da e, biz buna alttan dalların girip yukarıdan çıkışıyla yönlü e, çiçekler diyeceğiz. Bunlara da merkezsel çiçekler, merkezsel hataylar, hıtaylar diyeceğiz. E, nasıl birinci dersteki konuştuğumuz gibi şimdi bir penç hemen burada birlikte çizelim arkadaşlar. Biz bugün neyi öğreniyoruz bu dersimizde? Farklı yaprak çizimleri üzerinde, çünkü yaprakları ne yapmıştık? Artık oturtmaya başlamıştık. Sağa dönüştü, sola dönüştü, kıvrımlı, çok e, zarif yapraklarda estetik ölçüde uzun dişlerin kısaltılması, inceltilmesi, bunları oturtmuştuk. Yavaş yavaş bunların kendi uçlarındaki dönüşleri oturtmaya başladık. Hocam daha henüz oturtamadım. Evet, bu kadar hızlı bir şekilde öğrenin ya da koşturun zaten demiyorum arkadaşlar. Önce sabır. Önce sabır, sabırla birlikte sadece nüans çizgilerinizi oturtmanız bile bazen bir hafta, bazen iki haftanızı alır. Ondan sonra yavaşça o nüans çizgilerinin dönüşleri, estetik e, uçuşları, sonra ilk yapraktaki basit yaprak, diğer adıyla sade yaprak ya da yalın yaprak. Kitaplarda farklı şekilde isimlendirilmelerini göreceksiniz bunları. E, durgun yaprak şeklinde adlandırılanlar da var. Sonra dişli yapraklar, tek dişli, iki dişli, üç dişli, beş dişli. Sonra bunlara zarafet katmak, arkalı önlü yapraklar. Sonra işte şu anda bugünkü dersimizdeki tirfiller, e, kıvrım dallar, e, pençler, bunların tezyinatlarını ekleme. Bu süreç e, siz algıladıkça elinizdeki kaleminizin e, tatlı bir şekilde artık e, özgürce davranmasıyla size kendini gösterecek. Bundan emin olun. Aa, ben bunu işte bir ay önce çizemiyordum ama şimdi çok rahat çizebiliyorum. Ee, evet, bu sizin e, gerçekten algılamanızla alakalı, söylediğim gibi yavaş yavaş e, elinizin kabiliyetlerinin e, oturması ve sizin de öğrenmenizle ilgili. Şimdi biz birinci derste ne demiştik?
Bu arada şunu hemen bir dakika şöyle kaydırayım. Hafif hafif küçük küçük demiştik. Şöyle şuradaki gördünüz mü? Şu başlangıç noktam demiştim. Hatta bir e, reklam vardı. İlk bunu anlatırken öğrencilerim çok söylerdi. Ben de birçok derste de örnek veriyorum. Maksimum e, reklamı. E, iki kolunuzu, bacağınızı çok sevinçli bir haber almış gibi e, kendinizi yukarı zıplatarak kaldırın. Açın kollarınızı. Evet, açtım. Açın bacaklarınızı da arkadaşlar. Açtık. Gördünüz mü? beşi elde ettim. Bu kadar kolay. Veya tabii ki daha geometriksel olarak ölçü kullanabilir. Hemen bir e, gönyelerinizden ya da işte pergelinizden de yararlanabilirsiniz. Basit bir pergel kullanımıyla hemen bir dairesel yuvarlak çizip ben daha e, teknik gitmek istiyorum hocam. Hayali gitmek istemiyorum. Peki önce teknik öğreneceğim. Tamam, geldim. Bu nedir? bir bölü iki. Peki ben bunu beşe nasıl bölerim? Aslında aynı mantığı gidiyorum şu anda, gördünüz mü? Dereceyle kaydıra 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 beşi de elde edebilirim. Veya bunun içerisinde şurada diyorum benim bir dilimim olsa, iki yana ayırsam bu dilimimi, sonra burada bir dilimim olsa, sonra burada bir dilimim olsa, bakın burası geniş oldu. Ne yapmam lazım? Hmm. Bir de sayalım. bir, şu ortadakini saymıyoruz, şu e, ana karakter ya. bir, iki, üç, dört, beş. Peki şöyle. E oraya, o zaman şurayı bir milim kaydırırsam ben ölçüyü kendi içinde bakın tutturmuş oldum. Aynı mantık. Yani dairenin içinde de aynı şeyi anlatıyorum size. Bunu siz kendiniz pergelle yaparken derece derece kaydırabilirsiniz. Teknik olarak oturtabilirsiniz ama bu bir basit yolu diyorum. E biraz önce ne demiştim? Bunu tekrar edelim. Açın iki kolunuzu kocaman karşılıklı. Şurada bir kafanız var. Açın iki bacağınızı aşağıya, sevinçli bir haber almış gibi. Gördünüz mü? Bunun bu iki bacağınızın olduğu alan, bakın, bakın. Yeniden bir yuvarlağın içine alırsam ben bunu zaten şöyle kendi içinde. Aynı şey olmadı mı? Evet. Beş yaprak tepeden. Uzatmayalım. Şimdi geldim. Başlangıç orta noktadayım. Ben bunların her birini kalp şeklinde bakın Ee, hani kalp betimlemesi yapıldığında genelde şu şekil hep e, söylenir ve e, bilinir ve insanların aklındadır ya, o yüzden diyorum. Bir e, dönüş yapmak istiyorum hocam. Tamam, yapalım. Tepelerde de bu yuvarlağı koymak istiyorum. Olur. Veya dersiniz ki ben bunu sadece şu an e, kaba olarak taslağını çiziyorum farkındaysanız. Hani estetik olarak çizmiyorum. Formu öğrenmeniz için. Böyle de yapabilirim. Gördün mü? Evet. Peki bunu farklı olarak daha nasıl farklı şekle çevirebilirim ben? Birçok şekle çevirebilirsiniz. Şimdi orta noktadakinde ben buraya beş tane minik e, iç yaprak eklersem bunların etrafından tekrar gidersem bakın gördünüz mü? Ee, bir şey elde etmiş olurum penç. Yalnız şuradakinin biraz daha e, formunun düzelmesi lazım. Şimdi bunların her birinin eşit olup olmadığını nasıl kontrol edebilirim? E, yuvarlağın içine alabilirim. E, çok basit bir şekilde hemen elimde turuncu renkli ortaları açık gö-, e, gönyelerim var ya, yuvarlağın içine alabilirim. E, eşit olup olmadığını, ama bir dönem sonra zaten dediğim e, gibi size göz e, terbiyemde oturmuş olur. Şurada bir kalemin fazlalığı var, çok rahatsız ediyor beni, onu düzeltelim. Evet, gördünüz mü? Ben bunu farklı farklı şekilde, mesela burada e, ne demiştik? Bir S hareketimiz vardı yapraklarda. Bunu da sırt getirirsem ilk baştaki öğrendiğim yalın, sade, basit adları olan yaprakları buraya koyabilirim ve araya bir tezyinatla bir yaprak süslemesi eklerim. Peki farklı bir yaprak daha koysam hocam, iki yaprak üst üste olsa koyalım. Bakın bir, bir tane de buradan çıkayım. Olmaz mı? Olur. Neden olmasın? Bu sizin elinizde. Peki bu kalpli gibi e, doğada farklı yapraklar var mı? Var. Bakın klasikte de bunu çok göreceğiz. Şurada iki yine kalp varmış gibi düşünsem ve şöyle çek karnını içeri desem, bakın size diğer bir yaprak şekli. Bunu ben çeşitlendirebilirim pencimi. Farklı pençler içten. Penç dersinde bunu ayrıntıyla tekrar göreceğiz. Biz şimdi yaprağın üstünde tezyinatta mantığını da ne olduğunu da öğrenmeye çalışıyoruz. Peki diyelim ki küçük bir yaprağım var. Hemen onu da gösterelim. Ben buraya bir penç koymak istiyorum. Dişlerini koydum. Şöyle olmuş olsun bu.
Ee, bakın benim bile şuradaki ölçü hoşuma gitmedi. Hemen kaldırıyorum onu. Ben e, on on beş yıldır çerçevenin içinde olduğu halde kendi yaptığım bir eserimin eksiğini beni rahatsız ettiği için çıkarıp yeniden düzelten birisiyim. O yüzden lütfen üşenmeyin. Yaptığınızın en iyisini yapana kadar öğrenmeyi her daim devam ettireceğiz, ettireceksiniz. Şimdi beş tane yaprağı ben burada nasıl göstereceğim? Gösteremezsiniz. Onun sanki arkadan çıkmış efekti ya da ikisi yok olmuş gibi göstermem gerekiyor. Ne yapabilirim en fazla? bir, iki, üç tane koyabilir miyim? Evet. üç tane sığar bence. Bakın. Çok tatlı bir penç eklendi. Peki ben buna bir yaprak istiyorum. Yönü böyle mi, böyle mi? Sen karar ver dedim. Yukarı doğru yaptım. Burada da aşağı doğru yaptım. Gördüğünüz gibi. Biraz koyu renk çiziyorum çok net anlaşılsın diye. Şimdi bu penç haricinde bir de gonca gül. Gonca güllerde hatırlarsanız o ilk derste de söylemiştim. V olan ya da tamamen papyon şeklinde. Diyelim ki V ya da tamamen düz, şurada şimdi göstereceğim. Tamamen düz ya da V şeklinde bir gonca gül yapmak istiyorum ama şu alana yapmak istiyorum. Hadi yapalım birlikte. Şimdi burada bir e, başlangıç noktam olacaktı ve gonca güllerin altında ne vardı? Çanak yaprak vardı. Kenarları taç, orta göbek alanı, tepe noktası, iç çiçekler, aradan çıkan süslemeli çiçekler diye konuşuyorduk. Peki ben bunu V olarak yapmak istiyorum. Ee, tamam, V olsun. Ya da bir dakika. Evet. Şimdi başlangıç noktam bu. Altta çanak ekleyeceğim. Şuraya göbeğini yaparım arkadaşlar. Buraya da tepesini yaparım. Koç başlı dönmek istedim tepesine. İçinde bir yaprak süslemem olsun istedim. Olabilir. Şuraya da çanağımı koydum. Tamam. Peki kenarda Hatay, e, Hıtayi çiçeklerine de benzer şekilde de olabilir. Böyle bir tane ya da iki ya da tek de bırakabilirim. Çok da zarif bir gonca gülüm oldu. Peki ben bunun üstüne bir kıvrım dal atabilir miyim? Evet, çok da yakışır. Peki şurayı nasıl e, yaprakta böyle boşlukta duruyormuş? Şuraya güçlü bir yaprak istersen bakın bunu da koyabilirim. Güçlendirdim. E, forma göre kalın mı geldi? O zaman onu oradan kaldırıp daha zarif bir şekilde de bir diş koyabilirim. Böyle. Veya başka ne yapabilirim? Bakın. Çanağı biraz daha ufaltırım ve daha zarif bir diş koyarım. Buradaki karşılığını koymam.
Buraya iki tane yuvarlak kafa varmış gibi minicik bir tezyinat eklerim. Dengeyi sağlasın diye. Gördük mü? Bence gayet iyi oldu. Şimdi Gonca Gül de tamamdır arkadaşlar. Peki tirfil dalları oturttuk mu? Evet, tirfillerimiz de tamam. Kıvrım dallarımız. Ben burada işim bittikten sonra hocam böyle bir süsleme koysam olur mu? Kıvrım dal. Neden olmasın? Gayet de hoş olur. Peki bunu zemindeki yaptığım zeminde bazı yerlere üç nokta koymak istedim. Öyle ayarlamalarla koymalısınız ki, çünkü bu bir serbest tasarım. Klasik tezhip değil. Klasik tezhipte üç noktayı daha çok kullanırız. Biz serbest tasarımda mümkün olduğu kadar bu noktayı koymak mı istiyorsun? O zaman buradan bir nokta şey kıvrım dal çıkarsın. Kıvrım dalın etrafında sanki onun başakları gibi üç nokta da atabilirsin. Ee, yerini ve zeminine göre tezyinat eklemelisin. Bakın orada onu beğenmedim. Tekrar kıvrım dala çevirdim. Gördünüz mü? Veya burada küçük bir şey ekledim. Biz şimdi bu derste ne yaptık efendim? Tekrar edelim. Tirfillerimizi öğrendik, kıvrım dallarımıza. Unutmadan bir de salyangozumuz var demiştik. Şurada bir salyangoz ekleyelim mi hemen? Hemen ekleyelim. Mesela şurada ekleyelim arkadaşlar. Salyangoz bir dalın üstünde, salyangozu hatırlayın. Nasıldır? Şöyle bir kıvrım içinde dönüşü vardır. Hatırladınız mı? Bunu sonra naturalist üslupta döndürmek isterseniz şuraya bir kafa, şuraya bir kuyruk eklersiniz. Bunlar da antenleri olur. Biz bu şekilde naturaliste de koyabiliriz. Salyangozu stilize ederek sadece dönüş efektini de verebiliriz. Yani nasıl? Hemen bakalım. Buradan bir ince kalem alayım hemen. Kendi kalemimi alayım elime. Şimdi yaprağın şurasına elimde görüyor musunuz? Mini minnacık bir bakın dönüş ekledim. Gördünüz mü? Minicik. Kendi içinde dönüşü bu kadar. Ben bunu farklı yapabilir miyim? Evet, yaparım. Ben bunu nasıl farklı yaparım? Şimdi bu geldi. Sanki bunun yaprak buraya durmuş gibi olabilir. Şöyle. Veya daha zarif ve estetik, yine diş aynı yerinde durur. Bir dakika. Hı. Aynı yerinde durur. Bakın şimdi hemen göstereceğim. Gördünüz mü? Sanki yaprağın kenarında kendi içine dönmüş de kafasını çıkarır gibi çıkardım. Çok net bir şekilde görünüyor. Şimdi biz bunları zaten farklı yapraklardaki kıvrım dalları onuncu sayfada da onuncu dersimizde de sonra göreceğiz. Bugünlük bu kadar diyoruz arkadaşlar.
Ee, şöyle bir kere daha gösteriyorum. Farklı yaprak çizimleri, salyangoz, penç, tirfiller ve burada noktalıyoruz.